Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığım Yamaha M T sıfır dokuz motorumu tanıtmak için gişelerin oraya geldim. Arkadaşlar e, bu motora altı yüz R R'dan, C B R altı yüz R R'dan geçiş yaptım. Racing bir motordan. Ve ilk bu şekil bir motor tipi deneyişim Naked. İlk izlenimlerim olarak e, daha önce Yamaha M T yirmi beş veya sıfır yedi sürmedim. Yani sıfır dokuza bindim direkt. O da şu an yani ilk defa sürüyorum. Yaklaşık motoru alalı bir on gün oldu. Yeni yeni alışmaya başladım. Bu arada mikrofon kötü olabilir arkadaşlar. Kameranın kendi mikrofonuyla çekiyorum. Mikrofonum henüz gelmedi, kusura bakmayın. Arkadaşlar motorumuz iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi iki çıkışlı Yamaha M T sıfır dokuz. üç silindir bir motosiklet. Tam bir tork canavarı. Yani namı değer akrobasi motoru. Tam bir teker canavarı. Daha dün vizeye soktum arkadaşlar. iki yıl kafamız rahat. Orijinal bir motor. Herhangi bir yerinde bir işlem yok. dört bin kilometrede. Üstünde Rosso lastiklerimiz var. Üstünde orijinal egzozumuz var. Ek olarak e, orijinal egzozuna işlem yapmışlar arkadaşlar. Sesi gayet güzel. Tapa sistemi yapmışlar. M T serisine binen arkadaşlar bilir. Alttan bir delik açmışlar orijinal egzozundan ve tapayı takınca orijinal sesi geri geliyor. Şu an tapa açık. Birazdan sesini dinleteceğim sizlere de. Racing bir motordan geçiş yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi ilk de biraz garip geldi. Yani farklı bir motor. Sürüş modları var. T C S modları var. Yani hem güvenilir hem kara düzen bir makine. Tamamen sizin nasıl sürmek istediğinize bağlı o şekilde bir makine. Yani geçtiğim motorda A B S dahi yoktu. O şekilde söyleyeyim sizlere. Bu motorda A B S var. Dediğim gibi sürüş modları var. Denge sistemleri var. Bu modların da hepsini sizlere tanıtımını yapacağım. Hatta motoru ilk aldığım zaman sürüş modum dörtteymiş arkadaşlar. Ben de bu motor niye gitmiyor diyordum. Yani altı yüz R R'dan geçiş yapınca bu motor bana iki yüz ellilik motor gibi geldi. O derece gidiyordu. Tamamen yumuşak bir sürüş modundaymış. Onları da öğrendim. Motoru çözdüm. Hepsinin videosunu sizlere çekeceğim. Siz de bu motorla alakalı çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmında belirtirseniz arkadaşlar sizler için çekeceğim. Bundan sonra birçok motovlog videoları gelecek bu motosikletimizde. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdi sizlere motorumun sesini dinleteceğim arkadaşlar. Üstündeki dediğim gibi orijinal bir egzoz ama işlem yapılmış. Tapa sistemi var. Çalışması bu şekilde arkadaşlar. Duyduğunuz gibi.
Sesi gayet güzel, tatminkar bir ses var. Hem egzozun görüntüsü orijinal olduğu için polis abilerimiz pek sıkıntı da yapmıyor. Bu şekilde bir video arkadaşlar. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.